Halifeliğin, Din İşleri ve Evkaf Bakanlıklarının kaldırılması ve öğretimin birleştirilmesi kararı. Bu yazışmadan sonra savaş oyunu dolayısıyla İsmet Paşa ve Milli Savunma Bakanı bulunan Kazım Paşa da İzmir'e gelmişlerdi. Genelkurmay Başkanı Fevzi Paşa da daha önce orada bulunuyordu. Hepimiz halifeliğin kaldırılması gerektiği görüşündeydik. Bununla birlikte Din İşleri ve Evkaf Bakanlıklarını da kaldırmak ve öğretimi birleştirmek kararındaydık. bin dokuz yüz yirmi dört yılı Mart'ının birinci günü meclisi açmam gerekiyordu. yirmi üç Şubat bin dokuz yüz yirmi dört günü Ankara'ya dönmüş idik. Burada da gereken kişilere kararımı bildirdim. Mecliste bütçe görüşmeleri yapılıyordu. Osmanoğullarından yurt içinde bulunanların ödenekleri ile Din İşleri ve Evkaf Bakanlığı bütçeleri üzerinde durulmak gerekiyordu. Arkadaşlarımız bu amaca göre konuşmalara ve eleştirilere başladılar. Görüşme ve tartışma sürdürüldü. bir Mart günü Büyük Millet Meclisi'nin beşinci çalışma yılı dolayısıyla verdiğim söylevde özellikle şu üç noktaya değindim. bir. Ulus, Cumhuriyet'in bugün ve gelecekte bütün saldırılardan kesin olarak ve sonsuzluğa değin korunmasını istemektedir. Ulusun isteği, Cumhuriyet'in hiç zaman geçirilmeden denenmiş ve tanıtlanmış bütün ilkelere tas tamam uydurulmasının sağlanması diye biçimlenebilir. iki. Kamuoyunun eğitim ve öğretimin birleştirilmesinden yana olduğu saptanmış bulunduğundan, bunun hiç zaman geçirilmeden uygulanmasını gerekli görüyoruz. üç. Müslümanlığı yüzyıllardan beri yapıla geldiği üzere bir siyasi aracı olarak kullanılmaktan kurtarmanın ve yüceltmenin çok gerekli olduğu gerçeğini de saptamış bulunuyoruz. iki Mart günü parti grubu toplantıya çağrıldı. Belirttiğim bu üç sorun ortaya atıldı ve görüşüldü. İlkeler üzerinde anlaşmaya varıldı. üç Mart günü meclisin birinci oturumunda başkanlığa gelen yazılar arasında şu önergeler okundu. bir. Şeyh Saffet Efendi ile elli arkadaşının halifeliğin kaldırılması ve Osmanoğulları soyundan olanların Türkiye dışına çıkarılması ile ilgili yasa önerisi. iki. Siirt Milletvekili Halil Hulki Efendi ve elli arkadaşının Din İşleri ve Evkaf Bakanlığı ile Genelkurmay Bakanlığı'nın kaldırılması ile ilgili yasa önerisi. üç. Manisa Milletvekili Vasıf Bey ve elli arkadaşının eğitim ve öğretimin birleştirilmesi ile ilgili önergeleri.
Başkanlık makamında bulunan Fethi Bey, efendim birçok imzalarla gelen bu yasa önerilerinin hemen görüşülmesi ile ilgili öneriler vardır. Yüksek oyunuza sunacağım, dedi ve komisyonlara gitmeden hemen görüşülmesini oya koydu ve kabul edildiğini bildirdi. İlk karşı çıkışı Kastamonu Milletvekili Halit Bey yaptı. Görüşmeler sırasında Halit Bey'e bir iki kişi daha katıldı. Önerileri destekleyen birçok değerli milletvekilleri kürsüye çıkıp uzun konuşmalar yaptılar. Önerge verenlerden başka rahmetli Seyit Bey'in ve İsmet Paşa'nın bilimsel ve inandırıcı söylevleri her zaman için okunmaya değer. Görüşme ve tartışma beş saate yakın sürdü. Saat altı kırk beşte görüşmelerin sona ermesiyle Türkiye Büyük Millet Meclisi dört yüz yirmi dokuz, dört yüz otuz ve dört yüz otuz birinci yasalarını çıkarmış bulunuyordu. Bu yasalarla A. Türkiye Cumhuriyeti'nde halkın işleriyle ilgili yasaları yapmaya ve yürütmeye yalnız Türkiye Büyük Millet Meclisi ile onun kurduğu hükümetin yetkili olduğu saptandı. Din İşleri ve Evkaf Bakanlığı kaldırıldı. B. Türkiye içindeki bütün bilim ve öğretim kurumları, bütün medreseler Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlandı. C. Halife görevinden çıkarıldı ve halifelik makamı kaldırıldı. Çıkarılan halife ve Osmanoğulları soyundan olanların hepsine Türkiye Cumhuriyeti ülkesinde oturmak süresiz olarak yasak edildi.
Atatürkçü olmak için Atatürk'ün bu vatan için ne yaptığını bilmek gerekir. Bunun için ise öncelikle Nutuk'ta ne yazdığını bilmek gerekir. Atatürk, Nutuk adlı eserini kendi el yazısı ile yazmış ve on beş Ekim bin dokuz yüz yirmi yedi Cumartesi günü Türkiye Büyük Millet Meclisi salonunda toplananlara Nutuk'u okumaya başlamıştır. Meclis salonunda altmış üç ilden gelen ikişer delege ve milletvekillerinin yanı sıra yabancı ülke temsilcileri de hazır bulunmuştur. Nutuk, çağdaş Türkiye Cumhuriyeti'nin nereden başlanıp hangi olumsuz koşullar altında, hangi engel ve aşamalardan geçilerek nasıl kurulduğunu belgelerle anlatan anıtsal bir kitaptır. Bu nedenle günümüzde ve gelecekte Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş tarihini öğrenmek isteyen herkesin ilk başvurması gereken eser Nutuk'tur. Nejdet Arkın'ın yapımcılığını üstlendiği Nur Subaşı'nın muhteşem seslendirmesiyle hazırlanan bu eseri daha fazla kitlelere yayılması için üzerimize düşen görevi yaparak sizlerle paylaşıyoruz. Emeği geçenlere yürekten teşekkür ederiz. Ünal Gül ve Ferhan Arman.